Çaldıran Savaşı İranlılar tarafından milli bir devletin doğuşu olarak görülür ve her yıl törenlerle kutlanır. O savaşın cereyan ettiği ovadan uçaklar uçurulur, törenler yapılır, konferanslar yapılır ve ihmal edilmez kesinlikle. Çünkü onlar kendilerini istilaya gelmekte olan bir orduya karşı İranlıların topyekün direnişi olarak anlatırlar. Bizim anlatış şeklimizde Şah İsmail ve Safeviler kötüydü, biz Osmanlı ordusu gitti yendi deriz ama işin gerçeğine bakmak gerekirse iki Türk kuvveti birbiriyle savaşmıştır. Ali Ekber Sabir, Azeri şair Ali Ekber Sabir'in çok güzel bir mısrağı vardır bu konuda. Der ki hem tirzeniz hem hedefiz biz der. Yani hem oku atan biziz hem de hedefteki biziz der. Çok güzel tanımlar bu Çaldıran Savaşı'nı. Azeriler için de bir milli kahramandır. Aslında Azeri diye ayırmamak lazım. Türkler için de bir milli kahramandır. O da bir Türk hükümdarıdır.
Niye bizim tarih kitaplarına göre düşmandır ya?
Biz kimiz? Biz kimiz? Biz Osmanlıysak eğer bizim için düşmandır. Ama biz Türk isek yani biz bunu
Vallahi biz Osmanlı değiliz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız ama bizim tarih kitaplarımızda Şah İsmail berbat bir adam. İşte bizim kahraman Yavuz'umuz gitti onu perişan etti.
Osmanlı tarihinde de öyle o.
Osmanlı tarihinde de Cumhuriyet tarihinde de öyle yani.
şimdi bu bizim anlatış şeklimiz ama eğer bunu bir Türk dünyası tarihi içinde göreceksek Şah İsmail de bir Türk hükümdarıdır.
İki kahraman savaşçılar.
İki Türk hükümdarı savaştı. İkisi de kendi tarihi için birer kahramandı.
Ya Uzun Hasan da Türktür, Timur da Türktür.
Hiç şüphe yok. Uzun Hasan da Türktür. Tabii ki.
Cumhuriyet Türk'ü.
Hatta <clears throat> ta Kütahya'ya kadar gelip Bursa'yı bile yağmalamış İbrahim Paşa da Türktür.
Evet.
Mısır.
Türkçe konuşuyor bunlar.
Mısır diyor.
Mehmet Ali Paşa'nın da değil o zaman da. Yani Kütahya'yı bile yağmalatmış ama Bursa'ya kadar gelmiş askeri.
Yani bu maalesef tarihimizin çok dramatik bir yanıdır bu yani.
Bunlar Türkçe konuşuyorlar.
Hem tirzen olmak, yani hem okatan olmak, hem hedef olmak çok dramatik bir durumdur. Ama yine Ali Ekber Sabir diyor ki bir şey garibiz biz, ne bileyim bir tuhafız biz diyor. Yani biz garip bir topluluğuz, yani tuhaf bir topluluğuz diyor. O da anlayamıyor. Bu buradan evet, muhakkak ki yani Dulkadiroğlu da işte Yavuz Sultan Selim'in dedesidir yani bir açıdan baktığınız
İktidar savaşı ya. Bundan daha normal ne var ki yani?
Tabii.
zaman. Ama burada artık devlette baba, dede, emmi, dayı olmaz yani.
Olmaz.
Burada herkesin bir hakimiyet sahası vardır. Bu hakimiyet sahasına kimse dokundurtmaz. Bu da normaldir. Ama eğer biz bunu topyekun bir Türk tarihinin parçası olarak görmez isek o benim düşmanımdı, o benim dostum diye görürüz ve yanlış bir yere gideriz. Artık bazı şeyler tarihte kalmıştır. Bunlar tarihin konusudur. Okuruz, eğleniriz, okuruz, üzülürüz, okuruz, seviniriz. Moral motivasyon buluruz veya utanırız. Bu tarihtir. Sadece tarihtir bu. Bunu böyle sadece bir tarih olarak görmek lazım. Yoksa oradaki savaşı siz günümüze getirmeye çalışırsanız yani etkileri vardır tabii.
Ama etkileri var o savaşın.
Her savaşın kendine göre etkileri vardır yani.
Etkileri bugün de devam ediyor.
Mesela
Yani İran Şiası. Ve <clears throat> daha sonra Ta 1900 yani Birinci Dünya Harbi'ne kadar İran'ın her zaman için bize karşı olmasıdır. Yani biz Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla <clears throat> bugünkü İran sınırımızı belirledik falan filan deriz. 1903 veya 4'tür. Sultanım zamanında bir sınır düzeltme anlaşması vardır. Yani hep devam etmiştir o şey.
Yani İran'la Osmanlı rekabeti her zaman devam
Her zaman devam etti.
İranlı'yı batıran, Osmanlı'yı batıran İran Savaşları denir hep ya.
etmiştir ama hayır, bu yanlış. İran'la 1639'dan sonra hemen hemen hiç savaş yoktur. Ama rekabet devam eder. Aslında şunu iyi görmek lazım. Osmanlı ayağını kaldıracak, İran basacaktır. Bu hep tarihte böyle olmuştur yani.
Bugün yok mu o Türkiye Cumhuriyetler dediğimiz yerde? İran-Türkiye rekabeti yok mu? Var.
Var, var tabii. Bu her zaman devam eder.
Var tabii.
O da bir devlet yani. O da başlı başına bir devlet. Hatta bazı gelenekler bakımından baya baya bir devlet.
Evet.
Küçümsenmeyecek, yaban atılmayacak ölçüde bir devlet yani.
Bizden daha köklü bir devlet baktığımız zaman. 2500 yıllık bir devlet yani.
Kesinlikle doğru. Ve bazı ilkeleri var, asla değişmez. Dış politikası değişmez, kültür politikası değişmez İran'da. Şah zamanında bir politika başlamıştır, kültür politikası devrim zamanında devam eder yani.
O devam etti.
Birçok yönüyle onlar öyle. Elbette ki o savaşın günümüze etkileri var ama
Şah'ın özel kalem müdürü vardı. General Ariana. Devrim oldu. Hümeyni'nin özel kalem müdürü oldu. Sonra İstanbul, Türkiye'ye kaçtı.
evet.
Ama değiştirmediler mesela.
Yani onlar bazı esaslarını her zaman riayet ederler. Devleti de devlet gibi yönetirler yani. Kabul etmek lazım.
Bu arada anayasa değişikliğinin tümü oylanıyordu biliyorsunuz. O da 336 oyla kabul edilmiş.
Memlekete hayırlı olsun ne diyelim. Şimdi
Hayırlı mı olur, şerli mi olur göreceğiz.
az önce bir soru yarım kaldı. Belki seyircilerimiz merak ederdir. Onu tamamlamak istiyorum o soru izniniz olursa.
Evet.
Yavuz Sultan Selim 40 bin Türkmeni öldürdü mü öldürmedi mi meselesi.
Selim'in Alevilere.
Şimdi ben Türkmenler üzerine çalışma yaptım ve tam bu dönemi çalıştım. Ben de bir Türkmenim. Yani böyle bir mesele karşıma çıktığında da yazmaktan hiçbir zaman çekinmem. Ama böyle bir mesele hiçbir şekilde karşıma çıkmadı.
Öldürmemişim yani.
Öldürmemiştir. Bu teknik olarak zaten mümkün değildir. Yani 40 bin kişi karşınızda Şah İsmail'in ordusu zaten 40 bin kadardı. Bakın bazı bilgileri Osmanlı belgelerinden doğrulama veya sağlamasını yapma imkanınız var. Osmanlı Devleti'nde.
Nüfus kayıtlarını vergi kayıtlarından çıktı mı onlar?
İşte çıkmıyor, oradan çıkmıyor.
Azalma var mı? Büyük, büyük bir azalma olması lazım öyle bir şey varsa.
Hayır, böyle bir şey. Tabii bir köy 50 haneden ibarettir. Kaç bin köy gider? En kötü ihtimalle 2000 köy.
800 köy.
En kötü ihtimalle 2000 köyün ortadan kalkması lazım. Bunlar az rakamlar değil. Yani 40 bin dediğiniz zaman mesela Fransız tarihçi Garamond, onun çalışması vardır.
Bake Gramon ha.
O da bulamamıştır bir şey. O da 70 kişilik falan bir isim bulabilmiştir ancak.
Bake Gramon'u mu diyorsun?
Evet. Benim çalışmalarımda ben Doğu Anadolu'yu çalıştım üstelik ya.
Peki niye böyle bir inanış var?
Şimdi bakın, Osmanlı tarihçilerinin veya İslam tarihçilerinin bir özelliği vardır.
Rakamlar üzerinden giderek hükümdarlara şerefler kazandırmaya çalışırlar. Savaşta diyelim ki 10 bin kişi öldürüldü der. Gerçekte aslında bu mümkün değildir veya olmamıştır böyle bir şey. Ama bu sayıyı abartır. Yavuz Sultan Selim'in de bu Türkmenleri öldürmesi konusunda İdrisi Bitlisi bir söz söylemiştir. 40 bin kişi defter edildi ve bunlar öldürüldü demiştir. Herkes bunu söylemiştir ama hiç kimse...
Başka bir yerde yok mu? Kaynak İdrisi Bitlisi mi? İlk kaynak.
Kaynak, ilk kaynak İdrisi Bitlisi'dir.
Yani onun çağdaşı olan <clears throat> başka birisi yazmamış mı?
Hiçbir bilgileri şeyden almışlardır. İdrisi Bitlisi'den almışlardır.
Ondan.
Yani bilginin ondan aldığı bellidir. Kaynaklara baktığınız zaman takip edebiliyorsunuz. İdrisi Bitlisi çağdaştır.
Evet.
Ama bunu söylüyor. Yani amacı orada hükümdarına şeref kazandırmaktır. Gerçekte böyle bir şey yoktur. Bakın bazı köyleri bulabiliyorsunuz. Köyler boşalmıştır. Yok köy. Yani köyün adı var da ahali yok. Ama sonradan öğreniyorsunuz ki çatışmalar sırasında köy boşalmış. Ya köy Sünni köyü Osmanlı içine kaçmış ya Kızılbaş köyü İran'a kaçmış mesela.
Hayır, şimdi o defterlerde ha, gittiğini gösteriyor mu?
Yani bu tabii buluyorsunuz siz yani. Diyor ki bu Kızılbaş fetretinde göç etmiştir diyor. Kızılbaş fetretinde gitmiştir diyor.
Göç İran'a mı ahirete mi?
Hayır. Eğer Sünni köyü ise iç taraflara göç ediyor.
O var. Hayır.
Savaş meydanından çekiliyor. Kızılbaş köyü ise Safevi tarafına gidiyor.
Alevi köyü, Kızılbaş köyü ise.
Yani
Bu giden 15 bin kişi Kızılbaş mı yani?
efendim
Giden ilk 15 bin kişi Kızılbaş mı gitti yani?
o Tekeli Türkmenler Kızılbaş. Onlar gidiyorlar. Ha burada şunu da söyleyeyim bakın. Tekeli isyanı hemen İran'da duyuluyor ve kaynaklara hemen yansıyor. Orada isyan geldi. Bu adamlarla ilgili detaylar veriliyor. Ama 40 bin kişinin öldüğüne dair hiçbir Safevi kaynağında bir tane ip ucu dahi yok.
Yok.
Bir emare, bir belirti, bir iz yok. Kesinlikle yok. Nasıl fark edilmez?
O tarafta.
Tabii ki. Nasıl fark edilmez? Mesela Şah İsmail Nur Ali Halife'yi Anadolu'ya gönderiyor. Git Kızılbaşları topla. Çünkü askeri ihtiyacı var. Nur Ali Halife bütün Doğu Anadolu'yu topluyor, dolaşıyor. 3000 kişi toplayabiliyor.
Niye?
Yok ki yani zannedilmesin ki Şah İsmail ortaya çıktığında bütün Anadolu Kızılbaşlı zannedilmesin. Böyle bir şey yok yani. Kimlerin katıldığını biliyoruz. Dulkadir'den giden var. Avşarlardan gidenler var. Avşarlar Akkoyunlu Avşarlardır. Osmanlı Avşarı değildir. Canik bölgesinden Çepniler gitmişlerdir. Antalya'dan Tekeliler gitmişlerdir. Diğerler zaten Akkoyunlu coğrafyasının ve İran coğrafyasının Türkmenleridir.
Çaldıran Savaşı öncesi Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail'in satranç oynadığı yolunda bir rivayet.
Evet, rivayet yani siz de söylediniz, evet. Böyle bir şey olur mu?
Peki bu güç mücadelesi midir, mezhep mücadelesi midir?
Her ikisi de. Yani bunu sadece mezhep, sadece güç, sadece toprak kavgası olarak göremezsiniz. İşin içinde ticaret yolları meselesi de vardır.
Var.
Tabii İpek yolu o işlemez hale geliyor. Akkoyunlu topraklarının kimin elinde olacağı meselesi vardır. Anadolu'da çok ciddi kıpırdanmalar var. Bu tür meseleler vardır. Yani bunlar hep iç içe girmiş meseleler. Soyutlayamaz.
Ama Çaldıran Savaşı Safevi İmparatorluğu'nu ortadan kaldırmıyor değil mi?
Kaldırmıyor.
Kaldırmıyor, hayır.
Kaldırmıyor.
Sadece bir darbe vuruyor.
Bir darbe vuruyor.
Yani Osmanlı ve Yavuz Sultan Selim tabii ki.
Ve bir de Doğu Anadolu topraklarını Osmanlı'ya katıyor.
İkinci bir, yani savaşın hemen sonucu değildir. Savaşla beraber başlayan sürecin sonucudur Doğu Anadolu'nun katılması. Yavuz Sultan Selim ikinci bir sefere niyetli ama bunu gerçekleştiremiyor.
Niye?
Çünkü Dulkadir meselesi giriyor işin içine. Daha sonra Mısır meselesi giriyor işin içine. O toprakları yöneliyor. Yani ama Özbeklerden özellikle çok ciddi çağrılar var, teklifler var, hatta kışkırtmalar var. Sen diyor, Özbeklerden gelen bir mektup var. Sen diyor Zülkarneyn'sin, İslam'ın vaat edilen Zülkarneyn'sin. Yani İskender'i kastediyor. Nasıl ki diyor Zülkarneyn İran mülkünü topraklarına kattıysa sen de yürü ve sen de kat diyor. Sen bunu yapabilirsin.
Niye onu yapmıyor? Gücü mü yok?
Hayır, işte az önce söyledim. Önce 1515'te Dulkadir topraklarını Osmanlı ülkesine katıyor. O meseleyi çözüyor.
Anadolu'yu bütünleştirecek.
Tabii.
Bir de Memlükler ciddi bir güçtür.
Tabii.
Tabii.
Yani biz Mercidabık, Ridani öyle kolay savaşlar zannederiz. <clears throat> Bu adamlar bir de
Osmanlı'nın en zor savaşlarıdır ya.
Evet.
şey, Haçlıları durduran, işte Moğolları pardon, Moğolları durduran ordudur bunlar.
Durdurmuş. Ha, Moğolları durdurmuş ya.
Çok güçlüdür onlar.
Bir çöl geçiyorsun ya, kolay mı?
Tabii. Çölü geçiyor ve Kahire'yi alıyor ama şey yok, Memlük Sultanı ortada yok. Ve orada da bir belirsizlik var. Kaynağın biri diyor ki Kahire'yi yaktılar diyor. Sırf hükümdar ortaya çıksın da savaşalım diye onu kışkırtıyor mesela. Kahire'nin bir iki mahallesini yakıyorlar.
Peki Ridaniye Savaşı nerede olmuştu?
Reydaniye Savaşı Mısır ya Kahire yakınlarındadır.
O savaş sırasında yok mu orada?
Yok, sonra Tumanbay yakalanır.
Yeniliyor ve çekiliyor, geri çekiliyor yani.
Hükümdar kayıp, Kansu Gavri.
Kansu Gavri.
O kayıp fakat bir de kumandanı var, Tumanbay.
Tamam.
Asıl şey yapan odur. Sonra Tumanbay çadıra getirilir, çok izzet ikram yapar ve hükümdar muamelesi yapar. Yalnız bizim tarihçiler de Yavuz'un kışkırtması da olabilir diyorlar. Nasıl da Yansuru, Allahu Yansuru Tumanbay diye, yani Allah Tumanbay'ı muzaffer etsin diye bir yerlerde bağırıyorlar. Bunu Yavuz da bağırtmış olabilir diyorlar. Ondan sonra o gün Tumanbay'ı ki çadırından aldırır, o Bab-ı Züveyle denilen bir kapı vardır. Züveyle kapısı. Orada astırır. Ve birkaç gün teşhir edilir. Çünkü Tumanbay milli kahraman, Çerkes. Büyük ihtimalle Çerkes.
Evet, evet, evet.
Kafkasyalı. Milli kahraman ve hala bugün Bab-ı Züveyle'de duruyor Bab-ı Züveyle. O asıldığı şey ne derler, kanca, demir kanca hala durur orada.
Hmm. Çok iyi.
Ve küçük bir kitabı vardır. El Otmaniyun, işte Osmanlılar Mısır'ın büyük şeysi Tumanbay'ı burada idam ettiler.
Evet. Yani başka problemler kendine çekiyor.
Ama Tumanbay da çok iyi bir askerdi. Zaten başta şey yapmamış. Hiç Dendiğine göre çünkü Arap değil, Mısırlı değil, belki bir görev falan da verebiliyordu ama Allah onu muzaffer etsin diye millet bağırınca belki de karar değiştirdi, provokasyon yaptı, idam ettiriyor ama çok iyi bir asker o da.
Dolayısıyla yani İran'a bir daha yönelemiyor. Şah İsmail'in tutumu çok ılımlı. Elçiler gönderiyor Yavuz Sultan Selim ile sulh yapabilmek için ve yeniden bir barış ortamı tesis edebilmek için. Ama Yavuz Sultan Selim çok katı ve kararlı. Hatta elçileri geri göndermiyor. Bu İstanbul'da tutuyor. <coughs> Hapsatıyor, göndermiyor.
Bir de şeyi söylemek lazım. O dönemde İran dediğimiz bizim sadece bugünkü İran değil, Bağdat da içindedir onun.
Tabii.
Tabii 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 tabii.
Irak Acem denilen yer.
Tabii.
Acem Irak yani aşağısı da.
Tabii.
Ve kanuni gitmiştir oraya.
Tabii. Ama ne oldu?
Sırf Bağdat değil, daha aşağı kadar gidiyor galiba.
Tabii tabii tabii.
Bütün o Necef, Kerbela falan hepsi
Bütün İran orası,
Tabii
onun içinde tabii.
bütün İran orası.
tabii tabii tabii. İran o şey Acemi Irak.
İran, Irak alt kısım hepsi. Irak Acem evet.
Irak Acem.
Acem Irak'ı yani.
Fakat ne oldu Çaldıran'dan sonra?
Orasıdır.
Bunu ihmal etmeyelim. Şah İsmail'in yenilmezlik anlayışı yerle bir oldu. Şah İsmail'de karizma falan kalmadı.
Bir de şey, çok içkiye vurmuş.
Ve
Şah İsmail mi?
Çok içkiye vurmuş.
Ne zaman?
Yenilgiden sonra,
Çaldıran'dan
Yenilgiden sonra.
Çaldıran'dan sonra.
sonra artık zaten savaşmıyor. Bir Gürcistan seferi var. Oraya da Durmuşhan Rumlu'yu gönderiyor.
Dersini almış oturmuş yani.
Biraz üzülüyor, evet. Biraz üzülüyor.
Ondan önce çünkü çok vahşi. Her tarafta maraza çıkartırken.
Yani vahşi demeyelim de şimdi <laughs> bizim şeyimiz daha farklı.
Saldırgan diyeyim. Atak diyeyim peki.
Ya ülkeyi toparlamaya çalışıyor.
Sizi kırmayayım.
Yani bir ülke kuruyor, bir devlet kuruyor.
Akraba olurlar. Avşar. Türkmen.
Yani hepsi bizim şimdi kendi sultanlarımızı öyle demeyelim diye söylüyorum. Şimdi şöyle, kendi ülkesini toparlamaya çalışıyor. Toparlarken yeri geldiğinde acımasız oluyor. Ama bütün savaşları kazanıyor. Yani bu kadar genç olacak ve bütün savaşları kazanacak. Çaldıran hariç. Çaldıran bu müritlerinin gözünde, bakın sadece askeri değil onlar. Onlar aynı zamanda onun müritleri. Müritlerinin gözünde bir kahraman. Yeri geliyor onu, tabii neredeyse tanrı gibi davranıyorlar ona yani.
Şeyh adam yani. Şeyde.
Ve yenilmez bu adam. Fakat Çaldıran da yeniliyor. Her şey yerle bir. Müritleri derin bir sessizliğe gömülüyor.
Karizma çizik.
Kesinlikle. Bir Gürcistan seferi var. Ona da kendisi gitmiyor zaten. Durmuşhan Rumlu'yu gönderiyor. Kendisi bundan sonraki hayatını 1524'e kadar eğlenceyle geçiriyor.
Eğlenceli.
Tabii tabii eğlenceyle geçiriyor. Daha çok gençlerle beraber. Çocukluğunu yaşayamamış biri. Yani bu, yani onun meclislerinde, sohbet meclislerinde.
Gençlerle beraber derken Halis Toprak kim? Ha. Hani Halis Toprak kim diye.
Öyle düşünmüyoruz. Yani bunlar sultan tabii.
O işret meclisi malum levazımı saltanattır.
Sultanlara öyle konuşmak lazım. Evet.
Ha.
Şiir yazıyor.
Sultanlığın şanındandır.
İnşallah gereğinden, gereklerindendir.
Gereğindendir.
Yani Şah İsmail Türk tarihinde ne kadar yani bizim bu tarafa düşman görünse de edebiyata tam tersidir. En büyük şairlerden biri
Tabii.
Biridir.
geçer. Adam korkunç bir şair.
Oku bir şiirini.
Ha?
Aman hey erenler mürüvvetsizden, öksüzem garibem amana geldim. Şu benim halime merhamet eylen. Nasıl şu benim halime ağlayı ağlayı meydana geldim. Şahın bahçesine men garip bülbül, efkarım artmakta halim pek müşkül, koparmadım asla kokladım bir gül, kafir olduysam imana geldim. Bu muazzam laftır. Koparmadım asla kokladım bir gül, kafir olduysam imana geldim. Yani çok büyük şairdir.
Şiirleri Türkçe yazıyor yani.
Türkçe, ana dil Türkçe adam. İkilik perdesi yoktur özümde, birliktir muradım özüm sözümde. Gece gündüz daim hak niyazında, kıblegahım Şah-ı Merdan'a geldim. Gönül şahinimi saldım hevaya, akıl sefinesin vermişim ziya, akıl sefinesin verdim ziyaya. Ezin gitti. Yüzüm süre geldi ben hakipaya, Server Muhammed'e Selman'a geldim. Sözler çok güzel. Muhammed Ali'nin kullarındanım, Ali Aba Nesli Hayderi'denim, İmam-ı Cafer'in mezhebindenim, derdiment Hatayi dermana geldim. Hatayi kendisi çok büyük şairdir. Şimdi şey tuhaf. Şah İsmail'in şiiri bu. İşte koparmadım asla kokladım bir gül, kafir olduysam imana geldim. Yavuz'un şiirine bakalım. Her gece altın benekli asumaneler geyip, şimdi çerhi pirezen olmuştu oynaşım benim.
Onun şiiri de Farsça.
Hangisini kolay anlıyorsun? Türkçe'de hangisini kolay? Ve hep tartışmadır. Yavuz Selim'in şiirleri ona mı aittir, değil midir? O merdüm dideme bilmem ne füzunüttü felek.
Neydi o bir aşk şiiri vardı çok güzel bir şeyde. <clears throat>
İşte bu. Merdüm-i dideme bilmem ne füsun etti felek.
Suriye'de karşılaştığı kadına yazdığı.
Sinemi kıldı füzun, eşkimi hun etti felek. Şiirler aslanlar, pençe-i kahrımdan olurken lerzan, beni bir gözleri ahuya zebun etti felek. Çok efsane vardı o şiir hakkında. Yani karşılaştığı bir kadın diyorlar ahu gözü yok yatağa not bırakmıştı, imkansız öyle bir şey. Efendim şiir pençe diyorlar o antraks tipi sırtındaki. Antraks neydi şey? Şarbonumsu. O deniyor falan. Ama yani bu sözlere baktığım vakit pek o çağın sözü değil bu.